Arkadaşlar bugün aile bireylerim Tarık, Örümcek Kız
Merhaba.
Merhaba.
ve Örümcek Çocuk ile birlikte merhaba arkadaşlar. Hayvan saklambacı oynayacağız. Arkamda panoda görmüş olduğunuz hayvanlara sadece dönüşebileceğiz. Bak Tarık, özellikle seni uyarıyorum. Bu hayvanlar dışında bir şeye dönüşmek yasak, tamam mı?
Tamam be, ben hile yapmıyorum ki, sen hile yapıyorsun her zaman.
Hayır Tarık, sen hep hile yapıyorsun ama neyse. Bakın arkadaşlar, etrafta bir sürü hayvan var. Bu hayvanların arasında saklandığınızı düşünsenize. Kimse sizi bulamaz. <laughs>
Hadi o zaman fazla zaman kaybetmeden oyuna başlayalım.
Başlayalım. Kim saklanıyor? Kim sobeliyor?
Aşkım ben saklanacağım.
Ben de saklanacağım.
Ben de saklanacağım.
İlk ben mi başlıyorum?
Evet sen başlıyorsun.
İyi tamam arkadaşlar, yakalayan ilk kişi benim. Hadi bakalım gidin saklanın. Ben şimdi kırka kadar sayacağım. kırka kadar saydıktan sonra sizi bulmaya başlayacağım, tamam mı?
Tamam.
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 Hadi bakalım.
Gelin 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 gelin, saymaya başladı bile.
Ay Tarık niye dönüşelim, benim kafam çok karışık.
dört, beş, altı, yedi,
Ben tavuk olacağım.
Ee, ben inek olacağım.
sekiz, dokuz, on,
Ee, ben de domuz olacağım.
Tamam, şimdi herkes bir hayvana dönüşsün ve saklanmaya başlasın.
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş,
Hadi hızlı olun, kırk saniye doluyor.
Tamam.
on altı,
Tamam.
Arkadaşlar ben tavuk oldum ve buraya saklanacağım.
on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi
Buraya var ya kesinlikle bakmaz ve tavuk en küçük hayvan olduğu için benim kaçmam daha kolay. <laughs>
Arkadaşlar hepinize selam, ben örümcek çocuk.
altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk.
Şimdi ben inek koydum ve burada bir yerlere saklanacağım. Aa, saklanacağım yeri buldum. Burada olacağım arkadaşlar. Burası çok güvenli bir yer.
Önüm arkam sağım solum sobe, saklanmayan ebe. Şimdi acaba nereye saklandınız ve hangi hayvana dönüştünüz? Ben ilk başta Tarık'ı bulmak istiyorum arkadaşlar. Umarım Tarık'ı bulurum. Aa, bir sürü hayvan var burada, kafam çok karıştı. Acaba kim neye dönüştü, ben nasıl bulacağım? Şu domuzlara bakalım arkadaşlar. Şu domuzlardan birisi acaba örümcek çocuk ya da örümcek kız olabilir mi? Ya da Tarık. Bakalım arkadaşlar şöyle.
Aa!
Buldum seni.
Kaçacağım senden.
Gel buraya örümcek kız, yakalayacağım seni. Benden kaçamazsın. <laughs> Örümcek kızı buldum arkadaşlar.
Aa, dur aşkım yakalama beni.
Yakalayacağım, al bakalım.
Aa!
Tamamdır, örümcek kız cepte. Şimdi kaldı örümcek çocuk ve Tarık. Kim bilir Tarık nereye saklandı arkadaşlar. Tarık'ın ama ben az çok neye dönüştüğünü biliyorum. Tarık akıllı bir adam arkadaşlar. Kesin tavuk olmuştur. Doğru mu tahmin ettim, yorumlarda yazın. Yani şu tabloda dönüşülebilecek en iyi hayvan tavuk arkadaşlar. Hem boyutu da küçük ve her yere saklanabilir. Neredesin Tarık? Bulacağım şimdi seni. Yoksa bu tavuklardan biri mi oldun? Benim amacım Tarık'ı bulmak arkadaşlar. Tarık seni bulacağım, sen görürsün.
Allah kerizi. Beni bulmak için kırk fırın ekmek yemen lazım. Ben kaçıyorum, hadi görüşürüz. <laughs> Benim tavuk olduğumu nereden biliyor ya? Tavuk olduğumu nasıl tahmin ettiyse artık. İyi tahmin etti. Ben de burada saklanacağım arkadaşlar. Bakın burası çok gizli bir yer. Buraya hayatta bakmaz bence. <laughs>
Bence Tarık evlerden birisine saklandı arkadaşlar. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar, uçan tavuk. Şunu bari öldüreyim. Bu ne böyle uçuyor arkadaşlar. Kim bu ya böyle? Gel bakalım buraya. Al sana. Tavukçuyu öldürdüm arkadaşlar ama birisi değilmiş. Aa, şurada inekler var. Kesin bu ineklerden birisine birisi saklanmıştır. Şuna bakalım. Şuna bakalım. Şuna. Şuna. Son olarak şuna. Aa! Örümcek çocuk. Aa, baba beni yakalama lütfen baba. Yakalayacağım seni. Gel buraya oğlum. Gel bakalım buraya. Yakalayacağım seni. Al bakalım. O vuramadım arkadaşlar. Aa, hadi. Aa, al bakalım. Aa! Örümcek kızı yakaladım. Örümcek çocuğu yakaladım. O zaman Tarık mı kazandı? Evet, Tarık kazandı arkadaşlar. Hayır, Tarık'ı bulamadım. Gene Tarık'ı bulamadım. Tarık nereye saklandın?
Ben tavuk olmuştum ve benim önümden defalarca kez geçtim. Ben de seninle dalga geçtim. <laughs>
Önünden defalarca kez mi geçtim? Tarık, ben buradaki bütün tavukları vurdum. Sen burada saklanmıyordun bir kere, tamam mı?
Onun hemen arkasındaydım.
Burada mı saklanıyordun?
Evet. Aa.
Bir dahakine bulacağım seni Tarık. Sen gününü görürsün şimdi. Ee, ebeleme sırası şimdi kimde?
Bence Tarık'ta.
Ama ben kazandım.
Tamam Tarık, hadi ya. Mızmızlık yapma. Ebeleme sırası sende. Şimdi kırka kadar sayacaksın. Biz de kırk saniyede bir yerlere saklanmaya çalışacağız. Tamam mı?
İyi tamam hadi tamam ben ebeliyorum. Hadi hadi geçin geçin.
Tarık bak, hile yapmak yok. Arkana bakmak yok, tamam mı?
Tamam be, adam akıllı sayacağım işte. Hadi gidin saklanın hadi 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 hadi. Başlıyorum. bir, iki, üç, dört,
Aha, saymaya başladı. Hadi çabuk gelin saklanalım.
Aşkım nereye saklanacağız?
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on,
Aa, baba ne yapacağız? Düşünmem lazım, bekleyin. Aa, örümcek kız sen tavuğa dönüş, tamam mı?
Tamam aşkım.
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz,
Oğlum. Efendim babacığım. Sen de ata dönüş. Tamam baba, at oluyorum. Ben de koyun olacağım arkadaşlar. Meee.
Hadi aşkım bir an önce saklanalım.
yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz
Hadi dağılalım, saklanalım çabuk. Arkadaşlar hepinize selam, ben at çocuk. <laughs> Şimdi ata dönüştüm arkadaşlar ve Tarık abi beni hayatta bulamayacak.
Arkadaşlar ben örümcek kız.
dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk.
Şimdi tavuğa dönüştüm ve evin içine saklanacağım.
Benim arkam sağım solum sobe. Şimdi ben hiç kim nereye saklanmış onu bulmakla uğraşmayacağım. Bende bir tane gözlük var arkadaşlar. Bu gözlüğü taktığınız zaman kim nereye saklanmış onu görebiliyorum. Şimdi bu gözlüğü takacağım arkadaşlar. Birçoğunuz bu gözlüğe hile gözlüğü diyor ama bence hile gözlüğü değil. Yardımcı gözlük diyelim biz ona. Yardımcı oluyor. Şöyle takalım gözlüğümüzü. Tamamdır arkadaşlar, taktım. Aa bak birisi oraya saklanmış. Bak görebiliyorum. Bu gözlüğü taktığınız zaman yani hile yapmıyorsunuz. Sadece size yardımcı oluyor. Aa bak birisi ata dönüşmüş. <laughs>
Aha, Tarık abi beni hayatta bulamaz. <laughs>
Şimdi arkadaşlar arıyormuş gibi yapacağım ki şüphe çekmeyeyim. Ee, şurada atlar var. Şu atlara bir bakayım. Belki de burada Ferit'i bulurum. Bakayım.
Aa!
Aa kimleri buldum?
Vurma Tarık abi, vurma vurma.
Tamam. Örümcek çocuğu yakaladık.
Arkadaşlar bakın bak, ben hile yapmıyorum yani, bu bir yardımcı gözlük yani, yardım ediyor sadece. Yorumlarda sakın hile yaptığımı yazmayın. Yani ben hileci değilim arkadaşlar. Çoğu kişi bana hileci diyor ama ben hile yapmıyorum yani. Ben dürüst bir insanım. Her oyunu kurallarına göre oynarım yani.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Tarık orada da şu anda milleti arıyor. Beni hayatta bulamayacak çünkü ben en köşeye geçtim arkadaşlar. Hatta şöyle köşeye de geçeyim. Beni burada hayatta bulamaz arkadaşlar. Yani beni burada bulursa Tarık'a bir milyon dolar veririm arkadaşlar. İmkansız, imkansız.
Oo, ileride kimleri görüyorum? Gözlüğüm sayesinde gene birisini yakaladım. İnşallah Ferited'tir, İnşallah Ferited'tir. Şimdi çaktırmadan arkadaşlar yanına gideceğim ve sanki önceden bulmuşum gibi yapacağım. Yoksa hile kullandığımı anlar. Şöyle şöyle, tamam Ferited neredesin? Örümcek kız neredesin? Burada bir koyun var.
Aa!
Buldum seni.
Tarık peşimi bırak.
Hayır bırakmayacağım, yakalayacağım seni. Gel buraya, gel buraya.
Aa, vurma Tarık, vurma.
Al bakalım, hop tutturamadım arkadaşlar. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor, olamaz. E, al bakayım, al bakayım, al bakayım.
Aa, vurma Tarık. Aa!
İşte böyle yakalarım. Şimdi örümcek çocuğu buldum, Ferited'i buldum. Şimdi örümcek kız kaldı. O zaman kazanan örümcek kız oluyor. Örümcek kız kazandı.
Arkadaşlar beni dinleyin. Bence Tarık hile yaptı.
Aşkım bence hile yapmadı. Adil bir şekilde buldu.
Evet baba, çok adil buldu. Sen nereye saklanmıştın örümcek kız?
Eve saklanmıştım.
Evin içine mi saklanmıştın?
Evet.
Ya mızıkçılık yapma kardeşim. Ben yetenekli bir saklambaç oyuncusuyum.
Bırak Tarık, sen hile yapıyorsun. Hile yaptığın ne kadar da belli. Bu kadar kısa süre içerisinde beni ve örümcek çocuğu bulman imkansız.
Yo, imkanlı.
Tarık sen şu gözlüklerini bir bana versene.
Hayır, ben gözlükleri e, cool olsun, havalı olayım diye, yani yakışıklı olayım diye takıyorum.
Niye daha önce takmıyordun da şimdi takıyorsun?
Aa evet.
Evet Tarık abi, babama ver gözlüklerini.
Hayır, niye vereyim?
Versene Tarık şu gözlüklerini, merak ettim.
Geri ver gözlüklerimi.
Hayır Tarık, bir de ben takacağım şu gözlükleri, bekle bakayım. Taktım arkadaşlar. Hmm.
Ne oldu aşkım?
Şu an hepinizin kafasının üzerinde ok var.
Ee, şey...
Hileci Tarık, diskalifiye oldun.
Evet, hile yaptım ve bütün izleyicilerimizden ve örümcek kız, örümcek çocuktan ve senden özür diliyorum.
<laughs> Hileci Tarık ya. Sizce arkadaşlar Tarık'ın özrünü kabul edeyim mi? Yorumlarda yazın. Ayrıca Tarık sizlerden de özür diliyor. Siz Tarık'ın özrünü kabul ediyor musunuz? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Sağda ve solda iki tane video var. İki video lütfen tıklamayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an videonun ortasında iki tane video var. Tıkla tıkla tıkla. Onları tıklayın. Kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.